Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Çok kötü. Çok kötü gerçekten. Yani asgari ücret 11 bin lira. Kiralar 14'ten başlıyor. Böyle bir hani çelişki olamaz yani. Evet, başka sorunuz?
Peki bir de şükürsüzlük var diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz. Yani 7500 emekli maaşım bana yetiyor çok şükür ya da 11.400 asgari ücret bana yetiyor. İnsanlarda bir nankörlük var diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya evet, %70'i mantıklı düşünen, %30'u da böyle düşünen kısım. Şükürsüzlük. Ya onları ben bilmiyorum ya. Şu an söylemek istemiyorum ama <laughs> hapse girmek. Yani onlar bence birilerine itaat etmiş artık. İtaat etmeye başlamış, o dereceye gelmiş. O yüzden böyle düşünüyorlar ama çok saçma. Bilmiyorum nasıl geçindiklerini ben de çok merak ediyorum. Bana da anlatın lütfen. Çünkü yani bizim evde mesela ben örnek vereyim. 4 kişi çalışıyor. Kendi evimiz ama mutfak giderleri, faturalar, doğalgaz, ne bileyim belli taksitler oluyor. Ucu ucuna yani. Gerçekten ucu ucuna. Çok zor geçim. Ülke çok kötü durumda şu an.
Şartlar zor diyorsunuz.
Çok zor.
Peki, eklemek istedikleriniz var mı?
İnşallah düzeliriz. İnşallah her şey güzel olur.
İnşallah diye. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Vatandaşın alım gücü mü kaldı artık? Her şey diplerde. Bu kadarı yeterli sanırım.
Teşekkür.
Eğer nefes alabiliyorsak ne mutlu bize.
Abi vatandaşın alım gücünü bilmiyorum da para yok ya.
Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Çok kötü, çok berbat. Yok ki. Olmayan bir şey alamazsın ki. Varsa alacaksın, yoksa ne alacaksın? Bitti yani. Tamam bitti. Ele emekli tamamıyla bitti. Bu kadar. Kısa ve öz.
Peki bir de şükürsüzlük yapılıyor diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Olur mu ya? Ne şükür? Varsa şükür ederim. Yoksa ne şükür edemem ki ben.
Hı.
Yok ki. Olsa, olsa şükür ederim. Demek ki yok yani. Gidin 500 lira aylıkla geçin bakalım. Kira 10 bin lira. Yan gelir olmasa ne olacak? Takviye olmazsa. Millet bitik yani. İnşallah iyi günlere bekliyoruz.
İnşallah diye. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Vatandaşın alım gücü kişiden kişiye değişiyor. Yani eve giren şeye bağlı, maddiyata bağlı. Yani emekli maaşım var, eşim var, babamla beraber yaşıyoruz. Ev kira değil, bir şekilde ayı getiriyoruz. Ama tabii tek maaş alıp da geçinenler için çok zor. Her şey pahalı. Eskiden BİM'den 80-100 liraya doldurduğumuz poşet dolusu şimdi 500, 400. Biz bir şekilde idare ediyoruz da yeni nesil, Allah yardım etsin onlara.
Okulda şartlar nasıl, masraflar nasıl?
Ya abi şöyle söyleyeyim. Bir özel okul yani 100 bin TL falan yani. Net yani o civarda. Bir de yemekhane parası falan filan yani 150 bine çıkıyor.
Abi şimdi biz Allah'a çok şükür özel okula gidiyoruz ama yani şimdi atıyorum 100 bin TL okula diyorlar abi.
O derece.
Bir de 50 bin TL yemeğe alıyorlar. Yani bizim yazık aynen yani abi.
Yazık yani.
Biz de insanız burada.
Yemek içinde değil yani ilk aldıkları paranın.
Yani yemek için ya abi yemek için dedi bir tabildot içinde 2-3 tane çeşit var o kadar yani. Biz burada et Nusret yemiyoruz abim yani. Şimdi
50 bin liraya gidersin. En kral restoranda yersin ama.
Aynen mesela.
yani kaç aylık yersin en kral restoranda?
Bir de bu düşünce var.
Dönem için bir dönemlik mi yoksa yıllık mı?
Yok yıllık yıllık.
Dönem yıllık
Ay, dönemlik galiba. Bilmiyoruz biz abi.
eksi de diyelim biz.
Aynen. İşte onun dışında çok şükür cebimizde paramız var.
Aynen.
Ama yani gene biz de zorlanıyoruz abi. Öğrenciyiz biz de.
Yine hani fiyatlar yine uçmuş. Ev kiraları, bilgisayar fiyatları, telefon fiyatları. Ben sadece bir tane bilgisayara bakıyorum. Olmuş 25.000 TL falan filan yani. Yazık günah yani. Bir tane bilgisayar mesela 140.000 TL yani.
Aynen. Abi eskiden yani 10 liraya adamlar Burger King'de Big Mac yiyordu yani. Ya da McDonald's'ta falan. Şimdi biz ne yapalım? Bir yemek olmuş 200 lira.
Abi geçen şimdi daha demin bir yere oturduk. Orada işte çok pahalıydı falan. Yiyemedik, o yüzden buraya geldik falan.
Aynen abi. Oradan kalktık daha İncirli Caddesi'nden buraya geldik abi.
Ekonomi.
Daha farklı bir yer bulalım dediniz.
Aynen.
Daha bütçemize uygun olsun diye.
Yani diyorsunuz ki okumak zor, dışarıda yemek yiyecek uygun bir yer bulmak zor.
Aslında okumak zor değil. Okumak isteyenler okur yani. İstese başarılı bir insan da olabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Okumak istemeyenler, tembel olmak isteyenler parasız kalıyorlar. Sonra da ev kirası, yok şunu itiraz ediyorlar, yok yemek şeyi. Öyle yani mesela.
Öyle de bir durum var diyorsun.
Aynen.
Yani şu an ekonomi orta seviyede. Ya biz pahalı diyoruz ama şimdi biz öğrenci olduğumuz için pahalı diyoruz. Yoksa fiyatlar yani ya orta seviyede diyeyim. Hem ne pahalı diyeyim ne ucuz diyeyim, orta seviyede.
Demek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Yok. Çok teşekkür ederiz.
Yok.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Başarılar sizlere. Vatandaşın alım gücü ne durumda diye soruyorum.
Alım gücü ne durumda? Çok güzel söyleyeyim. Geçinemiyoruz. Maddi sıkıntılarımız var. 15 bin lira kira veriyoruz. Nasıl olacak? Her şeye zam, ekmeğe zam, bilmem suya zam, elektriğe zam, doğalgaza zam. Kim yapıyor bu zamları?
Çok şükür geçiniyoruz, nankörlük var diyenlerle de karşılaşıyoruz.
Kim geçiniyor abi? Ne geçinmesi? Geçiniyorum diyenler hep yalan söylüyor. Sürünüyor abi. Ne geçinmesi adam ya? Adam ekmek alamıyor. Nasıl geçinecek ya? O diyenler hep yalan söylüyor abi. İnanma onlara ya. Adam geçiniyorum diyor. Sokaklarda yatıyor. Dışarılarda yatıyor. Nasıl geçiniyor? Sana soruyorum bunu.
Peki sizce neden böyle söylüyorlar?
Onların söylentileri ama abi yani boş konuşuyor lan bu insanlar yani. Kendilerine maksat küçük düşürmemek için öyle diyorlar. Tabii onu diyenlere inanma yani. Geçiniyorum diyenlerin ceplerinde 5 milyon para yok yani. 5 TL paraları yok yani. Adamlar dışarıda sokaklarda yatıyor Eminönü'nde.
Yani siz doğru söylediklerine inanmıyorsunuz.
Adamlar konteynerlerden ekmek yiyor. İnanmıyorum aynen yalan söylüyorlar.
Geçiniyorum diyen insan yalan söylüyor. Kimse geçinemiyor.
Şartlar zor diyorsunuz.
Şartlar aynen zor. Her şey çok zor. 15 bin lira veren, kira veren adam nasıl geçinecek? Asgari ücretle çalışıyorsun, 15 bin lira kira veriyorsun. Buna aslında yetkililer ilgilenmesi lazım. Recep Tayyip Erdoğan ve de neydi o adam adı? Davut Gül, Ali Yerlikaya, İstanbul Valisiymiş Goya ki. Millet geçinemiyor burada, adam her şeyin sağlama davasında yani. Hiçbir şey yaptıkları da yok yalandan. Metro yapacak diyorlar, şey yapacak diyorlar. Halen Sultanbeyli'nin namusun hala metro gelecek. Nereden baksan bayağı bir yıl oldu Sultanbeyli'nde metro yok. Ne zaman gelecek metro? Ne oldu? Geldi geçin. Geçineceklermiş. Adam metro yapamıyor Ekrem İmamoğlu. Neye geçiniyor? Nasıl geçineceksin?
Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan da memnun değilsiniz yani.
Memnun değilim aynen. Çok sorumsuz bir adam ama yani Ekrem İmamoğlu. Çok sorumsuz bir insan yani. Metro yapacaksın. Bir yıl oldu. Niye getirmiyorsun, vatandaşı kandırıyorsun, metroya gelecek gelecek diyor. Hala bekliyor, metro yok piyasada. Çalışmalar o kadar içinde parasını vermemiş zaten. Milleti dolandırmış zaten gereken yerlere. Millet hep şu anda parasını almaya çalışıyor. Halka, bütün halka hep belediyenin önünde parasını milletin parasını vermemiş. Hamuzun metro yapan çalışanların parasını vermemiş. Şu anda metro yapan çalışanlar parasını istiyor. Nasıl alacak onlar, insanlar çalışan metro yapan çalışanların parasını? Metro bitmedi diye parayı vermiyormuş milletin paralarını. Öyle başkan mı olur yani? Neymiş Kemal Kılıçdaroğlu'na başkan yapacaklarmış. Yapsınlar da bakayım o zaman daha kaç kat zam artacak. Sence Cumhurbaşkanı olamıyor mu Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu biliyorsunuz artık ayrıldı genel başkanlıktan da.
Olamaz zaten o adam. İyi yapmış yani. Zaten başkanlığı zaten yapamayacağını anladı. Onun için ayrıldı yani.
Yerinde bir karar olmuş diyorsunuz yani.
Yani aynen öyle diyor. Aynen doğru diyorum. Bunları diyorum. Yetkililerin de Ali şeyle Davut Gül'le Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bunlara da ilgilenmesi lazım. Zamları da biraz düşürtmeleri lazım yani. İnsanlar geçinemiyor. Sokaklarda yatıyor Eminönü'nde. Vatandaşlar çöpten ekmek yiyor. Eminönü'nde gördüm çünkü. Vallahi adam çocuk vallahi çöpten ekmek yiyor ya. Ama yetkililerin hiç kimseyi aldırdığı yok yani. Kim ne gelene ama önüne gelene hep tekme vuruyorlar. Yalan nasıl olsa vur garibana çal garibana diyorlar.
Eklemek istedikleriniz var mı?
Yok, ben sadece yetkili kişilere sesleniyorum. Bu çöpten ekmek yiyen vatan insanlarımıza lütfen ilgilenmelerini istiyorum yani. Sokakta kalan vatandaşlarımızla da ilgilenmelerini istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.